Bulgar Türkü değil, Bulgaristan Türkü. Siz anlamak istemediğiniz sürece biz bunu sizin beyninize vura vura anlatmaya çalışmaya devam edeceğiz.
Biz Bulgar Türkleri değiliz. Biz Bulgaristan'dan göç etmiş Türkoğlu Türkleriz. Bize Bulgar Türkleri diyenleri şiddetle kınıyoruz.
Kınıyoruz.
Bulgar Türkü diye bir şey yok. Biz Türküz. Biz ne şu ana kadar herhangi birimiz dilendik, ne birilerine dilendirdik, ne başkalarının rızkına göz diktik. Biz Türküz. Türk'ten Bulgar olmaz, Bulgar'dan da asla bir Türk olamaz. Bunu lütfen öğrenin. Bizi Bulgar Türkleri diye adlandırmayın. Biz Türküz.